Hayatımda yaptığım en garip introydu. <laughs> Evet, bugün farklı bir kamera bakış açısındayım. Neden? Çünkü normalde ayarlamaya üşendim.
Bir dakikaya geliyormuş Efe.
Bir dakikaya tamam gelsin. Ben o arada Hugola'nın şu videosunu izliyorum, merak ettim.
Evet.
Ah, hey sen. Evet. Gel şöyle otur bakalım karşıma. Karantina bir yıldır devam ediyor biliyorsun. Peki bu bir yılda neler yaptın? Sanırım çok fazla şey değil. Yapmadıkların için pişman mısın? Peki ne yapacağını bilmiyor musun? Bugün size insanlar karantina boyunca neler yapmış bunu göstereceğim. Ve belki de sen de karantinada ne yapabilirsin? Bununla ilgili birkaç fikir edineceksin benden. Bu sakin intro çok uzun sürdü. O yüzden birazcık ses yapalım. <laughs> Çok dengesiz bir ruh haline bürünmeye başladım. Bu karantina bana hiç iyi gelmedi. İnsanların
Kime iyi geldi ki aga? Kime iyi geldi ki?
karantinayı nasıl geçirdiğini göstermek için tabii ki hangi platformu kurtar...
Yayın izledim yazıyorsunuz. Ben de yayın yaptım diyebilirim herhalde. Karantinada ne yapıyorsunun cevabına. Gerçi amına koyayım karantinada değil ki, bayağı hayatımızda ne yaptın aslında karantina, çünkü yaklaşık birinci yılına yaklaştığı için artık normal hayat bu oldu. Karantinada Efe Uygaç yayını izledim, ne yapacağım? Ben de ne yapayım, yayın yaptım be chat. Bana iyi geldi Efe. Valla bana da iyi geldi ya. Muhabbet, sohbet.
Bu video
Efe abi koronavirüs aşısı hakkında ne düşünüyorsun? Senin düşüncelerini merak ediyorum. Kanka valla yenene çıktım diye <laughs> falan diyormuş. Kanka bilmiyorum ki yani bir şey düşünmüyorum, hiç araştırmadım, herhangi bir bilgim de yok konuyla ilgili. Öyle. Dayı ben taşındım, evet, ben ev falan değiştirdim. Yani benimki birazcık aktif geçti diyebilirim. İş güç falan filan. Dayı sen para kazandın be en azından. Harbiden doğru. Karantinanın vazgeçilmezi oldu aga be. Efe bağımlılık yaptı, başka bir şey. Aga be. Battaniye diktim yayın izlerken. Zayıfladım, dersçi 10 numara. Bak gayet verimli geçirmişsin. Resmen hayatımızdan bir yıl boşa geçti. Öyle demeyin oğlum, her şey bir tecrübe. Ben yayınları...
Yo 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 yo.
Hey yo man. Hoş geldin İsmet.
Hey yo man, what's up man?
Den. Bugün seni çok mutlu edecek bir haberim var. Bir, Taha Duymaz videosu var.
Nasıl bir haber?
Takipçilerimi aradım. Kavga çıktı. İki,
Çok mutlu oldum.
Gartic Phone oynanacak IRL'den sonra.
Dünyanın en iyi oyunu. O oyunsuz gerçekten zamanım geçmiyor. Full oyun oynuyorum.
Ama benim Gartic Phone için şöyle bir önerim var. Bir tane konsept belirleyelim yazacağımız cümlelerde.
Şimdi bir de şöyle bir şey var.
Ben oyunun nasıl oynandığını bilmiyorum bu arada.
Abi dün çok eğlendik.
Gartic Phone nasıl oynanıyor biliyor musunuz? Öyle yok.
Gartic Phone'u İsmet hemen anlatsın.
Ali topu tuttu.
Çok kolay. Arkadaşlar Gartic IO'yu hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Tamam, bu Gartic Phone'da Gartic IO'nun yapımcılarının yaptığı bir oyun. Yani browser'dan oynuyoruz.
Arkadaşlar
Oyun gibi değil. Oyun gibi düşünme.
bunu anlatıyorum. Herkes bir hikaye başlatıyor. Mesela 5 kişi girdik diyelim. Bu hikaye Allah'ım ya.
Arkadaşlar çok pardon İsmet, bir saniye. Arkadaşlar az önce ne yaptığımı söylüyorum. Kendim konuşacağım zaman Space'e basıp videoyu durdurup konuşuyorum ya. İsmet'in lafına girerken Space'e bastım. İsmet sussun diye.
Anladım.
Benim psikolojim bayağı bozuldu.
Herkes bir hikaye başlatıyor. Bu hikaye mesela sen bir hikaye başlattın. Seninki bana geliyor. Benim yazdığım hikaye Esra'ya gidiyor. Esra'nınki sana gidiyor falan. Sen o hikayenin resmini çiziyorsun.
Resimlerini çiziyoruz.
Sonra o resimler dağıtılıyor. Diğer insan dağıtıldığı kişiler o resim.
İsmet çok kötü anlattım. Ben anlatayım mı? Şimdi şöyle arkadaşlar.
Hayır, çok iyi anlatıyor. En iyi bu şekilde anlatılıyor. Ben test ettim bayağı bir kişi üstünde.
Bir saniye durur musun?
En iyi böyle anlatıyor.
Bir saniye durur musun? Ben mesela şimdi herkes, ben, İsmet, Esra, İlkan hepimiz birer tane hikaye başlatıyoruz. Mesela ben diyorum ki Mert,
Ben orospu evladıyım yine. Ben bir şey demiyorum artık.
hepimiz birer hikaye başlatıyoruz. Nasıl başlatıyoruz biliyor musunuz? Mesela ben diyorum ki bir akşam balkonda oturuyordum diyorum, tamam mı? Ondan sonra benim bu çizdiğim hikayenin isimsiz bir şekilde ben söylemeden benim bu yazdığım yazı Mert'in önüne gidiyor. Mert bunun resmini çiziyor. Sonra o resim İsmet'e gidiyor. İsmet o resimden anladığı şeyi yazıyor. Sonra İsmet'in anladığı şey Esra'ya gidiyor. Esra onun resmini çiziyor. Sonra İlkan'a gidiyor o resim. İlkan resimden anladığını yazıyor. Sanki nasıl oluyor biliyor musunuz? Kulaktan kulağa oynuyor gibi. Yani ilk baştaki yazıyla en sonda çıkan yazı birbirinden tamamen alakasız şeyler oluyor. Bayağı da makara oluyor. Bu şekilde.
Evet, çok eğlendik dün.
Ama sizden bir ricam var. Çizim yaparken veya hikaye yazarken lütfen şey yok, yazı olabilir böyle basit şeyler.
Yazı yok. Tamam.
Şey yazmayın işte, Ali topu tuttu.
Aha, aha.
Mert bisikletten düştü.
<laughs> Tamam.
Böyle ne yazacaksın biliyor musun?
Bir şey söyleyeceğim. Biz bunu dün oynadık İsmet.
Çıkıp yazacağım. Ali Ömer'e götte tekten girdi.
Ya,
<laughs>
Bunu çizeceksin.
Ya sen.
<laughs> Tamam mı?
tamam.
Bunu çizeceksin.
<laughs> Tamam arkadaşlar, o zaman bir konsept belirleyelim, tamam mı? Ona göre yapalım mesela, anladınız mı? Mesela şey diyelim, atasözleri. Herkes bir atasözü yazsın. Anladın mı?
Ama ben çok ağır atasözleri biliyorum. <laughs> Asla bunu bilebilecek
Ya atasözü ne ya? Nereden çıktı? Ben ne diyorum, sen atasözü diyorsun.
olmaz.
Oğlum hiçbir konsept belirlemeyince çok karışıyor ama ortalık.
Atasözü olmaz.
Ve olayı orada zaten.
Olay oldu.
Tamam öyle olsun.
Sana yaptığım çizimleri atmak istiyorum. <laughs>
<laughs> Tamam birazdan atarsın, dur şunu izleyelim, ondan sonra daha Taha Duymaz var. Bugün kafamız çok kalabalık İsmet.
Devam.
Birazcık uzun olacak, şimdiden söyleyeyim. Çünkü izlenecek çok fazla video var ve insanlar çok fazla video derlemeleri yapmışlar. İlla bize hayat yolunda bir şeyler katacak ve güzel aktiviteler bulmamızda yardımcı olacak güzel videolar çıkacaktır bence.
Polisin cigara içen gençlerin yanından geçerken afiyet olsun gençler diye anons ettiği tek şehirdir Adana.
Ama bu yasa dışı.
Ben buradan ateistlere sesleniyorum. Ben sizin geçmişinize imza attım. Siz benim geleceğime virgül bile koyamazsınız.
Peki bunun ateistlerle ne <laughs> alakası var? Bak insanların psikolojisi bozulmaya başladı.
Harbiden doğru bu arada.
Artık hangi konuları yan yana getirip neler
Arkadaşlar yayın 11'de başladı. Sabah 6'ya kadar yayındayız.
eleştireceklerini bilmiyorlar benim gibi. Ben neden ne yapıyorum şu an bu videoda? Neden var bu video?
Şimdi ben sana canımı versem zaten intihar edesi vardı dersin. Onu dersin, bunu dersin. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen hiçbir şeye değmezsin.
Sıkılmışım gibi.
Ya bu ulu sözler söyledikten sonra kameraya doğru yürüyen ve yürürken yapılan trap müzik. Bunları kim koordine ediyor? Kim bunların başı? İnsanların canı sıkılıyor. <laughs> Ama
bayağı hem de.
Videonun sol tarafını size gösterince daha komik olacak. Ya ben niye gülüyorum buna ya? Normalde gülmem ben böyle şeylere. Biraz da ulu sözler dinleyelim. Bir hayat tecrübelerini aktarsın insanlar.
Kalbine oturmak isterdim ama annem taşa oturma hasta olursun demişti bir ara. Aklımda.
Ne kadar hayat dersi çıkarılabilir videolar, farkındasın değil mi? Bir tane daha, bir tane daha istiyorum. Ulu bir şey, ulu bir söz.
Neden evlenmiyorsun? Yaşın geçiyor diyorlar.
Sanki evlenince yaşımız sabitlenecek.
Vay canına.
<laughs> Mantıksal düşününce çok da yanlış değil bu arada. Sen niye buradasın lan? Kombine oğlum.
Ne bileyim.
Ya o salağa söyle, orayı karıştırmasın.
Ürünlerine bak. Şey diyor, amına kodumu o kadar kazanıyor, Plan birden giyiniyor diyor. <laughs>
Ya öldüreceğim bunu ya.
Bana şey diyor. Şu Les Benjamin sıçalı fakir orospu çocuk kaç yıldır giyiyor diyor.
Ben yemek alıp geliyorum.
Aptal piç ya.
Afiyet olsun.
Gördün mü? 2020 yılındayız. Artık kitap okumaya ya da bir şeyler öğrenmek için ansiklopedilere ya da yaşlı amcanıza bir şey sormanıza gerek yok. TikTok'ta hayatla ilgili bütün sırları öğrenebilirsin.
Lastik gibi olacaksın bu hayatta. Seni çekemeyenlerin canını yakacaksın.
Çekemeyenlerin canını yakacaksın.
Çok iyiydi lan. Tamam hadi bir tane daha, bir tane daha hadi.
Bugün arkamızdan konuşanların dün arkalarında biz vardık.
Bu kadar mı? <laughs> Tamam, bu biraz kısaydı.
Onlar yapmışsa ben de yaparım değil. Onlar
<laughs> Hayatımda gördüğüm en iyi transition.
<laughs> Tamam, bu biraz kısaydı.
Onlar yapmışsa ben de yaparım değil. Onlar yaparsa ben daha iyisini yaparım.
Geçişler o kadar smooth ki yani neredeyse hissetmedim arkadaşlar bunun bir geçiş videosu olduğunu. Ay.
Çok yaşa.
Siz de görün, siz de görün.
Hayatımda gördüğüm en iyi transition'dı. Ben de deneyeceğim. <laughs> Ya sadece ceket değiştirdim ama olsun.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Ya oğlum çok tatlı bir
Siz de görün chat, teşekkür ederim.
video bu ya. Abi oh, orta yaş üstü insanların yaptığı komik videolar dublajı çok hoşuma gidiyor. Hayatımın hiçbir döneminde böyle bir şey seveceğimi söyleyeceğim aklıma gelmezdi.
Yapmışsa ben de yaparım değil.
yine Mükemmel bir geçiş geliyor.
Onlar yaparsa ben daha iyisini yaparım. Ben de yaparım değil.
Yine Mükemmel bir geçiş geliyor.
Onlar yaparsa ben daha iyisini yaparım.
Ne haber lan? Karakter yoksun.
Hiç beklemiyordum bunu.
Ben buradan
Kız var ya, İngilizce bir şey söylese kızın muhtemelen Türk olduğunu anlamazdım. Hatta başlangıçta yabancı zannettim.
Ne haber lan? Karakter yoksun.
Hiç beklemiyordum bunu.
Ben buradan ateistlere sesleniyorum.
Aha bir daha.
Ananıza babanıza inandığınız kadar Allah'a da inanın.
Bu abi niye böyle alakasız punchline'lar atıp <laughs> TikTok'u bitiriyor sürekli?
Ya bu sadece sana bir TikTok reaksiyonu gibi geliyor olabilir aslında ama burada yapmak istediğim toplumsal bir çıkarım var. Karantinada insanların bir şeyler anlatma isteği arttı. Çünkü artık kimse sokakta racon kesemiyor. Ya da kendi toplumdaki alanlarını belirlemek için yapabilecekleri şeyler çok sınırlı. Yani eskiden insanlar bir yerde sosyalleşmek için bir satranç kulübüne falan üye oluyorlar.
Peki.
Ve kendi sosyal çevrelerini o yerlerde geliştiriyorlardı. Evdeyken elimizde sadece TikTok, Instagram ve YouTube kaldı. O yüzden bu dönemde kaç tane YouTuber'ın ortaya çıktığıyla ilgili bir hesaplama yapılsa herkesin götü düşer büyük ihtimal. İnsanların yapmak istedikleri şova odaklanalım burada.
Hayat işte. Sahtesi de var, düzenbazı da.
Hani diyorlar ya, alışırsın.
Oo, fazla melankoli abi. Bak böyle böyle şeyler çok sıkıntılı.
Kanka. Kanka bir Hadi gözünü seveyim, kurban oldum.
Lan yine mi sen lan?
Hadi güzel çek ha. Güzel.
Evet, bu arada Arda Kral'la Lanlı Lunlu falan konuşuyor. Bir şey söylemek ister misin?
Yemeği almaya gitti.
Yemek almaya gitti.
Ha öyle mi İsmet? Tamam.
Lan yine mi sen lan?
Hadi gözünü seveyim, kurban oldum. Hadi güzel çek ha. Güzel. Yandan çek kız, güzel çıktım. Şuradan al kız, caddi çıktım. Alttan çek kız, kilolu çıktım. Ver bakayım kız.
Bunları çekmek eğlenceli olabilir, tamam. <laughs> Ben de böyle bir arkadaş grubu isterdim. Komik seslere dublaj yapıp onunla ilgili videolar çekip aramızda eğlenebilirdik. Tabii bir yerde paylaşmamamız lazım.
Fakir çocuğun içemediği sütü zenginin köpeği içiyorsa...
Bana adaletten bahsetmeyin.
Abi oğlum herkes şekil yapıyor. Lan bu çocuk 5 sene sonra neler diyecek şimdi bunları
Tabii oğlum tabii, bütün ülke Kurtlar Vadisi'ne döndü ya.
söylüyorsa. Ay delireceğim. Buna dur demeli miyiz? Onu bilmiyorum işte. Hani bununla ilgili bir çözüm odaklı bir şey söyleyemiyorum. Çünkü dışarı çıkamayan, okula gidemeyen ve arkadaşlarıyla takılamayan küçük bir çocuk evde LoL ve Fortnite oynamak dışında ne yapabilir diye düşünüyorum. Ve aklıma TikTok'tan başka hiçbir şey gelmiyor. İnsanlara hobi edindirmek zordur. Çünkü bu insanın içinden gelmesi gereken bir şeydir. O yüzden beni izleyen herhangi bir ebeveyn varsa bakın bu çocuklarınızı hobi edindirmeye çalışmayın. Çünkü zamanında benim ebeveynlerimin yapmaya çalıştığı şey de buydu. Ve hiçbir işe yaramadı. Çünkü insanlar sadece örnek alır. Nasihat almazlar. Bundan sonra bana pedagog gola diyeceksiniz. Hayır lütfen demeyin. Üf adama bak. Lan keşke benim olsa lan.
Boşuna bakmayın, tapusu bende. Ay sen çok çirkinsin ya.
Sen de çok sarhoşsun.
Benimki yarın geçecek. Ya seninki?
Sarhoş RP'si bu arada gerçekten Levent Kırca düzeyinde bir sarhoşu oynamış. Gerçekten Oscar'lık.
Benimki yarın geçecek. Ya seninki?
Dandini dandini dastana. Ve benim takıldığım şey bu.
Adını dahi bilmediğim insanlar beni kendine düşman biliyor. Ben de bu duruma gülüp geçiyorum.
Woo! Oğlum nasıl bu kadar havalı olabiliyorsun lan?
Bilmediğim insanlar beni kendine düşman biliyor. Ben de bu duruma gülüp geçiyorum.
İşte oradaki çocuk bana piç dedi.
Boş ver, benim de babam yok.
Sen de mi piçsin yoksa?
Görüntü ve ses hiç uyumuyor, anladın mı? Böyle çok garip başka bir drama dönüyor orada. Diğer yanda da böyle Yeşilçam yani.
Arkadaşlar çarşıdan aldım bir tane, eve geldim 1000 tane. Sence kaç tane olur? Kaç tane olur? Kaç tane olur? Kaç tane olur?
Yolu bilmiyoruz, navigasyonu aç.
Oha.
Gerçekten düşük prodüksiyonla çekilmiş bu arada TikTok.
Yolu
Hani araba, yani arabası olmayabilir bir insanın da, yani araba yoksa da bu TikTok'u çekmeye de gerek yok, anladın mı yani? Her şeyi çekeceksin diye bir durum yok.
Bilmiyoruz, navigasyonu aç.
Navigasyona gerek yok ablacığım. Herkes yolunda.
Ya şunun suratını.
Bu abinin bu TikTok'tan beklentisi ne acaba? Onu çok merak ediyorum.
Ya kıyamam sana ya. Ya şu adamları üzmeyin lütfen ya.
Kim demiş iyilerle kötüler belli değil diye. İtit de gezer yiğit yiğitler.
Ve tek başına yürüyor.
Yürüyüşe bak.
Hayır. Hayır.
Siklemiyormuş gibi davrandığıma bakma. Kılına zarar gelse ortalığın anasını sikerim.
Ne oluyor oğlum?
Oha.
<laughs> Ne oluyor oğlum? Bunu hiç beklemiyordum. Velo sence ne diyor olabilir? Yani küçük bir arkadaşımız, genç bir arkadaşımız, yaşı çok küçük. Biliyor musun? Siklemiyor gibi durduğuma bakma. Kılına zarar gelirse ortalığın anasını sikerim.
Gibi davrandığıma bakma. Kılına zarar gelse ortalığın anasını sikerim.
Yaklaş yaklaş. Canım.
Abi durun durun lütfen.
Elini sallasan ellisi. Niye götünü başını sallıyorsun?
Anne. Anne bak şimdi beni bir dinle. Anne beni bir dinler misin? Bak ben...
Ya buradaki adamın Charlie Chaplin sinematografisi yaptığına mı şaşırayım? Sesi slow motion'da dublaj yapıp sonra hızlandırmak gibi bir mizah seçimi yapmasına mı şaşırayım? Bunu kadın kuaföründe çekmesine mi şaşırayım? Ve videonun hiçbir konteksti olmamasına mı şaşırayım? Ah. Evet, insanlar karantinada benden çok daha kaliteli vakit geçiriyorlarmış. Bunu <laughs> anlamış olduk. Siz de kendinize yapacak güzel bir şey bulun. Alacak iyi örnekler var. Zaten bu da hayat amacınızı bulacağınız bir video değildi. Sadece başta TikTok reaksiyon yazmak istemedim o yüzden.
<laughs> Çok doğru bu arada. İsmet okey misin?